270.075 TL'nin 2013 mali yılı bütçesinin harcama kalemine konulması konusunda. Komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde yukarıda bahsi geçen konulara Sinop tarımına fayda sağlayacağı düşünüldüğünden İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'nün talepleri olan ceviz, armut, kiraz, kivi, elma üretimlerini geliştirme projelerine destek verilmesine, fiğ tohumunun alınması ve çiftçiye dağıtılması konuları uygun görülmüştür. Takdir Yüce Meclisi'ndir. Komisyon üyesi Durmuş Bey'in yeni bütçeye ek yapıldığında değerlendirilmesine diye notu vardır.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı? Yok. Var mı? Buyurun Abdullah.
Yani alınmasına diyor, destek verilmesine diyor. Şimdi ek bütçe yapılmadı, bu mecliste bir ay önce konuşuldu. Bütçe başkanı, meclis başkanı bunu meclise ifade etti. Bize göre komisyon bu işi atlamış. Atladığı için de biz yine uyarıcı görevimizi yaptık. Bunların hepsi makul olabilir, doğru da olabilir. Ama şu anda bizim ödeneğimiz yeterli olmadığı için ek bütçe yapıldığında değerlendirilmesine. Şimdi Sayın Grup Başkan Vekili tamam dedi. Yani neye tamam diyeceğiz? Yani
Komisyondan geldi şekilde tamamdır. Plan, herhangi bir plan bütçeye havale etmiyoruz. Dediğiniz para yok.
alınması ne olacak o zaman, nasıl olacak?
Ek bütçe yapıldığı zaman bir daha değerlendirilir. Bir önerge verilir, bir şey verilir, yaparız.
Ama onu komisyon demiyor, Durmuş Bayrak diyor. Durmuş Bayrak'ın dediğinin oylanması deyin o zaman.
Durmuş Bayram dedi niye dedim? Komisyondan geldiği şekilde oylarız. Ek bütçe yapıldığı zaman, para çıktığı zaman önergeyle deriz ki böyle bir karar alınmıştı. Bunu atlarız deriz.
Allah Allah, ben anlayamıyorum. Ya bende Türkçe yok ya anlatamıyorum. Şimdi bu komisyon diyor ki geliştirme projelerine destek verilmesine, fiğ tohumunun alınması ve çiftçilere dağıtılması konuları uygun görülmüştür. Burada ya arkadaşlar bu kadarcık şeyle tartışacaksak vallahi burası meclis değil. Ben size çok net konuşuyorum. Arkanızdan da konuşuyorum. Burada bunu tartışıyorsak eğer bu komisyon raporunu, burası meclis değil. Yani
Ya tartışacak ne var ki şimdi bunda?
sen okuduğuna bak o zaman.
Arkadaşlar kendi aranızda konuşun. Tamam, herkes fikrini söylesin.
Buyurun.
Ona göre.
Bu fikir değil ki.
Ne?
Tamam Abdullah Bey dinledik sizi.
Fikir değil ki bu.
Ne alaka?
Nasıl?
Yok tamam, ben bir şey demedim. Oylayacaksın onu. Ben herhangi bir şey demedim.
Arkadaşlar komisyon raporu üzerinde Abdullah Bey'in dinlediniz. Başka söz almak isteyen var mı?
Sayın Başkan, Sayın Başkan.
Buyurun.
Bakın ben hakikaten üzülerek konuşuyorum. Ya bu fikir değil ki. Alınmasına, yapılmasına, dağıtılmasına. Komisyon raporu oylanacak. Çoğunluk diyecek ki evet ya çoğunluk kendini rencide edecek diyorum. Bunda anlaşılmayan ne var?
Abdullah Bey.
Sayın Başkan.
Evet.
Veli Bey buyurun.
Bu plan bütçede para bulunmadığı için zaten yapamayacağız. Plan bütçeye havale edelim. Plan bütçede gereken yapılır.
Gürel Bey.
Evet.
Nasıl?
Plan bütçeye.
Plan bütçeye havale plan bütçede ek bütçe yapıldığında para olmadığı için şey yaparız.
Benim öyle diyor.
Ek bütçe yapıldığında da devam ederiz.
Kaynak bulunursa
Kaynak bulursa.
Değerli meclis üyeleri. Şimdi bunu plan bütçeye komisyonuna göndereceğinize o zaman bütçe imkanları yetersizliğinden dolayı komisyon raporunu reddedelim. Şimdi bütçede aşikar zaten ek bütçe gündemimizde. Eğer ek bütçe yapabilirsek ek bütçeye bunu zaten koyarız. Tekrar bir önergeyle gündeme gelmesine gerek yok.
Zaten şu anda fi mevsim değil ki Sayın Başkan. Fi alsan ne yapacaksın şimdi?
Yani eğer komisyon uygun görüyorsa 5 dakika ara verelim.
Başkanım, komisyon para bulmuyor.
Komisyon değerlendirsin.
Karar vermiş alınsın diye. Tamam, paramız varsa bütçede değerlendirsin. Yoksa yok desin plan bütçe. Yani karar almış artık, alalım.
Arkadaşlar ben meclis başkanı olarak siz ne diyorsanız ben oylarım. Benim için çok önemli değil. Ben sadece bildiğimde.
Doğrudur. Zaten para Tarım Komisyonu'nun görevi değil ki para bulmak. Yani Para Tarım Komisyonu o şeyi Tarım komisyonu bunu vermiş, alalım.
O da mantıklı.
Para plan bütçede karar vermiş.
Arkadaşlar 5 dakika ara veriyorum. Gündeme kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son gündem maddesi 7. maddede komisyon raporu üzerinde.
Evet.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı?
Komisyondan geldiği şekilde oylansın diyorsunuz. Son bir teklif yok.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen Abdullah Bey, söz alıyor musunuz?
Ne teklif ne?
Komisyondan geldiği şekilde oylanmasını talep ediyorlar arkadaşlarımız.
Yani biz şunu söylüyoruz, ne yaparsanız yapın derdimize değil. Bir ay önce bu meclis bütçede para olmadığı için, ek bütçe olmadığı için Tarım Komisyonu'ndan gelen raporu ertelemiştir. Para olmadığı için reddetmiştir. Ne isterseniz onu yapın. Hiç derdimize değil.
Komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, oy.
Biz bir saniye açıklamamı yapıyorum, kayıtlara geçirtmek istiyorum.
Buyurun.
Biz bu saçma karara katılmıyoruz. Bu yanlış karara katılmıyoruz. Çünkü bütçede para yoktur. Para olmadığı geçen ayki oylamada il meclisi tarafından oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir ay sonra oy birliğiyle kabul edilen kararın aleyhine bizim grup olarak oy kullanma ne hakkımız var ne hukukumuz var. Bu anlamda reddediyoruz. Bu anlamda red.
Gerekçe yazıyorsunuz. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündem.
Konularının görüşülmesi hususunda komisyonumuz yapılan çalışma neticesinde il özel idaresi bütçesinin kısıtlı olduğundan konunun daha sonra tekrar değerlendirilmesine karar verilmiştir. Takdir Yüce Meclisi'ndir.
Komisyon raporu üzerinde söz almak isteyen var mı?
Olmadığına göre komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum.
Şimdi bir saniye, bu ormanın raporu bu mu?
Okundu Abdullah Bey.
Hayır, ben sözü konu maddeyle ilgili söz istiyorum.
Tamam, söz istiyorsanız söz istediğinizi söyleyin Abdullah Bey. Soruyorum. Söz isteyen var mı diyorum. Elini kaldırırsanız söyle.
Orman raporu bu mu diyorum? Yani şu il özel idaresi bütçesinin kısıtlı olduğundan orman raporu bu mu?
Evet, buyurun. Okundu Abdullah Bey orman raporu.
Hayri Bey, bir daha tekrar edebilir miyiz?
Komisyonumuz yapılan çalışmalar neticesinde İl Özel İdaresi bütçesinin kısıtlı olduğundan konunun daha sonra tekrar değerlendirilmesine karar verilmiştir.
Buyurun.
Vallahi Uğur Bey, benim buyuracak hiçbir şeyim yok. Bir önceki komisyon raporuna evet veren meclis, çoğunluk grubu bu rapora ne oy verecek şimdi keyifle onu izleyeceğim.
Başka söz almak isteyen var mı? Olmadığına göre komisyondan geldiği şekilde oylarınıza sunuyorum.
İki el. İki el. Komisyon raporuna iki el.
Komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İki el. Yani arkadaşlar vallahi.